Şu evin arkası, bunun evi arkası da Komando Tugayı. Çekerek girebilirsin Turan kardeş. Şöyle.
Kafana dikkat et.
Sağ tarafta herhalde daha da bir yer daha vardı ama.
Ya bura zamanla dolmuş işte, kapı oradan giriyorlarmış. Dışarıdan kapısı varmış.
Bak şimdi şurada kapı var, görüyor musun?
Telefonu ha.
Şurada bir tandır var. Adamız yaşamış burada bak tandıra.
Şu kameraya bakarak şey yaparsan Mustafa abi.
Bak burada tandır var. Şu içeride soğuk hava deposu var içeride. Tekrar şurada da vardı tandır bir tane. Buraya kapatmışlar taşını. Şu taşların altında şurada bir oda var. Orada da tandır var şurada. Şunun içinde de var tandır. Adamlar burada yaşamış. Şurada bak kapı var. Bu kapı yer altındaki yola gidiyor. Nereye kadar gider bu adam şimdi?
Hı hı.
İşte o toplum gelse görüyor bak, hani Orta Asya'dan gelen toplum var ya.
Hı hı.
Buradaki insanlar kimden kalma? Eski Romalılar, Romalılardan kalma veyahut da aşağı yukarı buraya gelen toplum epeyce bir kalabalık gelmiş. Paralanan ve İtalya'dan hususi şey getirmişler. Mimar getirmişler. 250 tane konak yapmışlar yukarıya. Eski binalardan bu kaptanın şeyi de onlardan birisiydi binanın yapılışı. 250 tane konak yapmışlar buraya. Ve konaklar tabii 5,5 metre tavanlı yüksekliğinde geniş bir koridor ve kemerli kapılarla giriliyor. Ve geniş bir binalar yapmışlar ve zengin bir köymüş. Burada ticaret merkezi kurmuşlar. Borsalar kurmuşlar. Pamuk borsası. Mesela İç Anadolu Pamuk Borsası Zindere olmuş o zaman. 1873 yılında burada 52 tane pamuk tüccarı var. Zindere'nin kayıtlarında. 1873'te ki durumda. Ve bakıyorsunuz kaç tane? 8 tane eczane var. Fırın var. 8-10 tane burada. Ve böyle bir alışveriş merkezi kurmuşlar burada.
Geçiyor.
Yeraltı şehri esas merkezi şimdi askeri birlik var, Tugay var.
Nereden başlıyor, nereye gidiyor?
Orada bir manastır var. Esas başlangıç oradır. Ve şimdi bu yeraltı şehrinin esas başlangıç noktası o manastır. Manastırına bakıyoruz nedir? Evvela Zinder'deki bütün evlerin içine evlerin uğruyor. Buradan nereye gidiyor? Kapadokya'ya gidiyor o yol.
Kapadokya'dan Aksaray'a gidiyor. Aksaray'dan Dulkadirli'ye gidiyor. Kırşehir'deki Dulkadirli'ye kadar uzanan bir yol. Şuradaki kapı bu yollardan birisi. Toplum eskiden şimdi nedir?
Geçen bir yol var.
Ya hep baskın oluyor, bilmem ne oluyor. Isınma problemi yok. O zaman soba yok, bir şey yok yani şeyde uzun devirde, o devirde. Ha, yer altında saklanması kolay. Isınma da kendiliğinden ısınıyor zaten. Ve yazın da serin oluyor. Kışın da sıcak oluyor dışarıya göre. Ve böyle halk böyle yer altında yaşıyor. Savunma da kolay, hiç yer altına girmiş kimse bulamıyor. Baskın baskın olduğunda. Ve halkın yaşantısı bu şekilde olmuş yani. Türkiye'nin her yerinde de bazı yerlerde. İşte bu yer altından birisi de Zincirlere.
Buradan
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Kapadokya kralı kızı Floena. Floena'yı bir ara Roma İmparatorluğu'nun büyük komutanlarından birine vermiş. Zincirdere'yi de işte Zincirdere'nin burada altından irtibat var ya Kapadokya. Zincirdere'yi de kızına düğün hediyesi vermiş. Onun için Zindere'nin bir müddet adı Floena olarak kullanılmış. Ha Zindere nereden geliyor deseniz, Zindere şimdi işte yer altında o manastırdan aşağı yukarı 4 tane yol ayrılıyor. Tugay'ın içindeki manastırdan. 4 tane yola, birisi bu Zinde'deki yerlere gidiyor. Birisi nereye gidiyor? Tomarza Emiruşağı'na gidiyor yer altından. 82 kilometre. Birisi nereye gidiyor? Birisi buradan doğru da Dimidir'e gidiyor. Dimidir'e şimdiki Turan. Turan'da tekrar orada kavşak var. Kavşaktan ayrılıyor. Birisi Bülüngüz'e gidiyor. Birisi Ağırnas'a gidiyor. Birisi Gese'ye gidiyor. Gese'den Tavlus'una, Tavlus'un tekrar bu yer altına batı alanında birleşiyor. Yolun şeyler bunlar. Hep araştırmalar sonucu çıkmış bunlar. Bunlar baktığımız zaman nedir? Hep şeyler, nakiller hep yer altında yapmış o zaman güvenlik açısından. Şimdi bu biliyorsun bu yeraltı yolu hep yer altında. Yer altında olduğu için herkesin evine uğramış. Birçok evlere. Evleri de herkes kendisi başka yerden kimse gelmesin diye kapatmış, duvar örmüş. Onun için zindanın içinden dışa çıkmak zor oluyor. Çıkamıyorsun, bulamıyorsun yani. Ha başka yerlere baktığımız zaman giden yollara o tarafta mesela bazıları göçmüş, şey olmuş. Mesela şimdi askeri birliğe geçmiş. Askeri birlikten dolayı orada şeyde nedir o?
Değerlendirilemiyor.
Orayı da değerlendiremiyorsun. Ya dokunamıyorsun herhangi birçok yönlerden. Odası var burada. Şurada bir oda var. Tandır burada adam buraya ev gibi oturmuş yani.
Abi Mehmet abi.
Bir var, evet. Yüksekten bakamam bir de aşağıya. En son 5.